TOBB ve Denizbank işbirliğiyle küçük ve orta ölçekli işletmeler için yeni bir destek devreye girdi. TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu nefes kredisiyle bugünden itibaren işletmelere 6 milyar üzerinde destek vereceklerini söyledi. Kredinin yıllık faizi %7,5 olacak. Bu yıl ana paraya da faiz ödemesi olmayacak. Virüs salgını nedeniyle değişen ihtiyaçlar internet aramalarına yansıdı. Türkiye'de ihtiyaç kredisi ve kredi başvurusu aramaları arttı. İngilizler dijital bankacılık, İsveçliler ise işsizlik yardımı araması yaptı. Antalya'nın dünyaca ünlü sahillerine sessizlik hakim. Dünyanın önde gelen önemli karetta karetta yuvalama alanlarına sahip Antalya'da sahillere giriş çıkış yasak. Karettaların yuvalama dönemine de sayılı günler kaldı. Saatlerimiz 1'i gösteriyor. Gelişmelerle tekrar birlikteyiz. Bu hafta sonu 3 gün sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Kısıtlama resmi tatil olan 1 Mayıs Cuma günü başlayacak. Açıklamayı kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Erdoğan hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamalarının Ramazan Bayramı sonuna kadar devam edeceğini açıkladı.